Yakalamışsınız hırsızları.
Aynen. Karakol ekibine devrettik. Raporu kaldı işte.
Karakola gitmedin mi sen?
Yo, gitmedim.
Hadi ya. Sedef ifade verirken şimdi nasıl gerilmiştir var ya. Böyle başını yaslayacak bir omuzcuk aramıştır belki. Üzüldüm. Vallahi üzüldüm kıza.
Al. Al bak. Al al.
Ya neye bakacakmışım ya?
Aç aç bak. Sedef'i her yerden engelledim. Numarasını da engelleyip sildim. Bak.
Bana ne?
İstiyorsan hattı kırıp başka numara da alabilirim.
Ya bana ne dedim ya. Bak ne yapıyorsan yap. Al telefonunu.
Bak şu fotoğrafa. Bak bak kim var yanımda bak. Sen. Burada kimin yanında oturuyorum? Sabahtan akşama kadar kimin yanındayım ben Aslı? Benim senden başkasını gözüm görür mü? Bir Aslım var, başkasını bırak dünyaya bedel.
Oo.
Tamam, tamam affettim. Tamam.
Aslım benim.
Ya ne yapıyorsun? Dur saçmalama, merkezdeyiz. Ya.
İki güzel söze kandın hemen.
Bakalım fotoğraflarımıza.
Seni de biliyoruz. Çok konuşma.